Kart vurduğunda
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Başakşehir Fenerbahçe tepki videosuyla karşınızdayız.
izleyenler
Dün zaten bizim ligi gördük. Gerçekten mide bulandırıcı bir lig.
o
Yani bu lig hakikaten bir Mourinho şeyin lafı vardı.
sporun salonuna dönmüştü ve OED kullanım
Bizim Jorge Jesus. Bu lig masada kazanıyor diye. Vallahi harbiden öyle.
operatör
Yani gerçekten yazık, dün midemiz bulandı zaten bu ligde.
yaşam şansını daha da arttıran ve çalışmasını hızlıca sağlayan bir sistem hepinizin bildiği gibi
Hani bu lige gerçekten yabancı hakem şart. Yoksa böyle olmaz. Yazık yani yazık. Bu kadar millet Samsun olsun, Anadolu takımı, Fenerbahçe bile olsun, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun.
arkasında kalmıştı.
Yani adamların hakkını yiyorlar. Anadolu takımların hakkını çok yiyorlar. Özellikle dün gördük zaten Samsun maçını. Bizim ilk 11 desen Fenerbahçe ilk 11'i bu olması lazım.
İki teknik
Şu anki kadroyla. Kerem'miş,
bu şekilde birbirlerine sarılıyorlar.
En-Nesyri'miş, Nene'miş. Bunlar hepsi boş. İlk 11 güzel. Bence rahat alırız. 3-1 diyorum. Fener alır 3-1. Biraz sen ne diyorsun?
4-0.
Oğlum da 4-0 diyor. İnşallah oğlum bilir. Ama gerçekten dediğin gibi bu lig hani izlenmez ya. Yazık. Ha, şu an yensek mesela liderdik. Adamların buz gibi penaltısı verilmedi. Arkadaşlar size zahmet kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoda beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Başakşehir'i yeneceğiz inşallah. Ve biz şampiyon olacağız. İte köpeğe rağmen biz şampiyon olacağız bu sene.
Baba, Fener bunu kazanırsa birinci mi olur?
Yok oğlum, birinci olmuyor.
Neden?
Çünkü dün hakem Galatasaray şey yaptı ya. İTKK Galatasaray yendi ya adamları. Penaltı vermedi ya Samsun'u. O yüzden biz ikinci olacağız yenersek.
Galiba Galatasaray birinci olacak.
Evet, Galatasaray birinci, evet. Hakemler de birinci oluyor adamlar.
İkinci.
Evet.
Saygı duruşu vardı değerli izleyenler. Allah rahmet eylesin. Başsağlığı dileklerimizi gönderelim beIN Sports ailesi olarak kederli ailesine, tanıdıklarına,
Evet, bizim taraftar başladı. Herkes hak ettiğini söylüyor şu an. Yayıncı kuruluş hemen sesini kıstı.
Şifalar olsun, hep birlikte söyledik.
Yani gerçekten ya Galatasaray'dan var ya tiksiniyoruz ya.
Kaptanlar Ömer Ali Şanlı, Milan Skriniar.
Yemin ederim şu lige bela olmuş adamlar. Adamlar geçen hafta mesela Fener maçında hiçbir şey olmamış. Okan Buruk maç sonu hemen gidiyor ağlıyor. Ulan bizim otobüse kurşun atıldı. Adi şerefsizler.
Yeni yıl zensiz olmaz. Özel fırsatlarla birlikte Pırlanta Yıldız Bileklik.
Biz bu kadar abartmadılar.
İlk düdük geldi.
İlk 11 müthiş.
Maça Fenerbahçe başladı Başakşehir'de.
Haydi başarılar takım. Başarılar.
Hemen fırladı John Duran. Talisca'dan Duran'a.
Of of nasıl pas Talisca.
John Duran topu aldı. Duran gitti. Ceza sahası. John Duran yerde kaldı.
Aa ulan Duran. Ulan Duran. Ulan Duran.
Maçın hakemi pozisyona yakın.
Ulan Talisca süper pastı.
Oyun sürüyor.
Ulan Duran ya. Fıstık gibi pas verir sana oğlum ya.
Bağ önünde John Duran gitti.
Abi Fener'in forveti Duran'dır ya.
John Duran ceza sahası yerden orta. Talisca!
Siktir, güzel güzel güzel. Abi Fener'in forveti Duran işte ya.
Anderson Talisca Duran ortaklığında tehlikeli attı ancak
Abi forvet bu ya. Hadi oğlum Duran. Hadi Duran emmi. Adam ya.
Alamadı. Oğuz bıraktı.
Çok güzel.
Duran'dan Oğuz'a. Oğuz orta kafa. Fred'den dışarıya.
Süper Fred, süper.
Fred gol için
Tertemiz. Hadi oğlum böyle devam, böyle devam. Rahat yeneceğiz bunları.
Fred'le bir kez daha gole yaklaştı Fenerbahçe.
Vallahi ilk 11 süper ya. İlk 11 süper.
Dakika 7.
25 dakika adam akıllı bir şey. İlk 10 dakika maç çekişmeli gidiyor.
Asensio sağ tarafta, Kerem solda, Duran en önde, Talisca hemen yanında.
Ondan sonra durdu ya. Maçta bir şey yok. Tempo yok. Bizim Ocak ayı gelsin.
Fenerbahçe'nin
Yani kesinlikle transfer yapmaları lazım ya.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den Kaydı.
Ya Kerem ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Kemen. Kemen!
Geri zekalı mal oğlum mal ya.
Direğin yanından dışarı gitti top. Olivier Kemen. Çok sert vurdu topa.
Takım valla takım oynamıyor ya.
27. dakika. Kerem çıktı. Hücuma katıldı.
Ne oldu anasını ya? İlk 10 dakika oynadı takım ondan sonra oynayamadı ya.
Başakşehir geliyor. Taraftar önünde. Amin Harit.
Abi valla şampiyon oynuyorsa böyle oyun olmaz ya.
Eldor Shomurodov. Amin Harit tekrar. Şikrinyar hemen yanında. Oğuz hücumda.
Hadi oğlum ilk yarı bir tane.
Fenerbahçe geliyor.
Hadi oğlum ilk yarı bir tane.
Oğuz Aydın. Şimdi orta müdahale.
Yok ya vallahi yok ya. Takım yok oyunda ya. Yok ya.
5+1'deyiz.
Abi şampiyon oynayan takım Allah aşkına nasıl böyle oyun mu oynanır ya?
Geriye. Edson. Şimdi Harit'in pası boşta kaldı. Şimdi şut dışarı gitti.
Ya siktir Allah senin ayağına sokayım seni Alvarez ya. Nasıl bir malsın oğlum ya?
İstediği gibi vuramadı topa. Edson Alvarez.
O geri zekalı ne yapıyorsun sen ya? Allah aşkına kaçan pozisyona bak ya. Ha senin ayağına ya. Ha senin ayağına ya.
Dengeli bir vuruş. İlk yarı sona erdi. 0-0.
Evet arkadaşlar ilk yarı 0-0. İlk 10 dakika Fenerbahçe bir etkili oynadı.
Asensio.
Sonradan oyun durdu. Güzel oynayamadık.
Kerem topu aldığı anda ilk yarıyı
İkinci yarı yeneceğiz inşallah. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. İlk yarı yani bir ilk 10 dakika dışında Fener'i hiç beğenmedim.
Muhammed Da Costa Shomurodov.
Bir takım şampiyon oynuyorsa bu oyuna oynamamalı ya. İyi oynaması lazım.
Ederson.
Ama Ocak'ta bize 3-4 tane transfer şart.
Ercan. Levent.
Hadi oğlum hadi artık gol zamanı hadi bokunu çıkarmayın siz de ya.
Levent Aldı.
Ya Levent ne yapıyorsun Levent? Geri zekalı ne yapıyorsun ya?
Orada Amin Harit süratlendi. Harit yerde kaldı.
Ya mal oğlum mal ya. Beyinsiz oğlu beyinsiz ya.
Kaldı ve maçın hakemi sarı kart. Levent Mercan.
Siktir git ya. Geri zekalı. Amına bir adam akıllı sol bek alın şunu ya.
Orta alanda hücumda müdahale sonrası.
Başlatacağım Archie Brown'a da Levent'inize de.
Asensio dokundu topa.
Ya Asensio sen de oynamıyorsun iki maçtır ya.
Topta kaldı.
Vallahi Asensio da iki maçtır çok kötü ya.
El Duarte, yeni Umut.
Hayır abi şu takım böyle oynayamaz ya. Böyle oynamaması lazım ya.
Ali Şahinler. Harit çok klas döndü Harit. Avantajı Asensio içeri doğru gönderdi.
Gol!
Gol!
Skriniar! Skriniar! İşte bu ya. Hadi oğlum ya.
Gol!
Başakşehir'de
Milan Skriniar kaptanım.
Kaptan Skriniar golünü attı.
Adam ya. Vallahi çok kötüyüz ya.
Sevincini arkadaşlarıyla paylaştı.
Hayır abi şampiyonluğa oynasa böyle kötü oynayamazsın ya.
Top alkışlıyor. Gol!
Aferin lan kaptan. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Duran topta kaptanıyla golü buluyor Fenerbahçe.
İşte bu kadar ya. Çok kötüyüz ya.
Asensio orta.
Skriniar adam adam kaptan.
Skriniar'ın kafası. Top ağlarda, skor 1-0. Fenerbahçe önde.
Öp şu armayı, öp şu armayı.
Baba bak halı sahaya.
Aferin oğlum. Hadi onu bırak maçı izle. İşte bu ya. Adam ya. Adam adam. Adamın dibi.
İşte yaşananlar ve topun ağlara gittiği an.
Türkiye'nin en iyi stoperi.
Milan Skriniar.
Hadi.
Mante yaptı ortayı, Skriniar indirdi. En-Nesyri!
En-Nesyri!
Seni.
Offside.
Offside yok oğlum ya. Offside yok oğlum ya.
Hakeminin de eli havada. Offside kararı geldi.
Aşk net offside. Net offside.
Şimdi Asensio aradan bıraktı En-Nesyri'ye.
Uf, çok güzel pas.
En-Nesyri, En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri kaleciyle hamle.
En-Nesyri ya, senin gibi forvetin var ya. Ya arkadaş yemin ederim ya, ondan sonra diyor sövmüyor.
76. dakika. Gole yaklaşıyor Fenerbahçe'nin En-Nesyri.
Niye sövüyorsunuz ya? Ya mal oğlum mal ya. Ya geri zekalı öküz ya.
Muhammed şansı tanımıyor.
Ya öküz oğlu öküz. Sen bunu nasıl kaçırıyorsun ya? La oğlum var şu forvet alın şu takıma ya. Şu takıma forvet alın ya. Geri zekalı bari şu ortaya ver adam alsın ya.
Kale boş.
Şuraya bak, Allah rızası için şuraya bak ya. Ya şu mal oğlum malı gönderin gitsin ya. Defolup gitsin ya. Salak mısınız oğlum, böyle forvet mi olur ya? Kazma oğlum kazma ya.
Kerem geldi.
Vallahi tarihin Fenerbahçe'nin en kötü forveti, en kötüsü ya.
Kerem ceza sahasına gönderdi. Skriniar yine topu almayı başardı.
Allah kaptan hadi oğlum, biz sen varsın zaten oğlum ya.
Kerem'e dönüyor. Kerem arka direğe doğru gönderdi.
Kerem'e de, Kerem de topçu değil. Vallahi Kerem de boş. Yemin Türkiye Kupası'nda oynatırım sadece bunu ya.
Çıkacak.
Salak oğlu salak ya. Allah aşkına kaçırıp pozisyona bak ya.
Fred çıkacak. İsmail girecek. De çevirdi Ederson. Kafa, top ağlarda gol!
Amına koyayım ya. Allah belanızı versin ya. Allah
Bertu öne girdi.
sizin belanızı versin ya.
Başakşehir beraberliği yakaladı.
Siktir gidin 7 gole bakın ya. Ya bir siktir gidin ya.
Bertu. Oğuz kalkamadı yerden. Skor 1-1 oldu.
Ya şu hakemin de var ya, böyle şu hakemin var ya.
Fenerbahçe 1, Başakşehir 1.
Oğlum yok mu offside falan, yok mu bir şey orada ya?
Olivier Kemen böyle çevirdi. Ederson hamle yaptı.
Ananı avradını ya. Allah belanızı versin ya.
Arkadan Bertu topu ağlara yolladı.
Ona En-Nesyri, ona En-Nesyri, ona En-Nesyri ya.
Skor 1-1 oldu.
Ya senin gibi topçunun ben var ya. Vallahi yazık, billahi yazık ya.
Geldi Edson Alvarez. Köşe vuruş kullanacak Başakşehir.
Kafayı yiyeceğim, yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Ya bu nasıl bir takım oğlum? Ne lanet bir şeysiniz ya. Ya abi niye top oynamıyor bu takım ya?
Asensio Kafayla kontrol. Alvarez. Edson Alvarez.
Ya siktir git, seni şutuna sokayım ben. Pezevengin oğlu ya.
90+2'de
Geri zekalı mal oğlu mal ya. Siktir git ya. Şuraya bak, nasıl vuruyor kaleye ya. Vallahi billahi ya abi yazıklar olsun size ya. Yemin ederim size yazıklar olsun ya. Nasıl bir takımsın abi? Nasıl bir takım? Nasıl bir oyun ya? Vallahi zaten sen Başakşehir'i yenmiyorsa şampiyon olmaz zaten. Siktir gidin ya. Adam akıllı oyuncu yok ya. Adam akıllı oyun yok. Hiçbir şey yok oyunda ya.
Duarte.
Sen bu oyunla bok şampiyon olursun sen ya. Ne şerefsizler ya. Ruhsuz herifler ya.
Brown geldi.
Siktir git, niye Milan'a gitmedi? Ne işin var bizde ya?
Brown En-Nesyri'ye doğru gönderdi.
Vallahi ne işin var bizde ya?
Kafa. Asensio kafayı indirdi. Edson Alvarez.
Varese bak.
Yeniden Asensio'ya. Asensio bıraktı Oğuz'a.
Allah'ım kurban olayım sana, hadi ya. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Kazayla bir gol ya.
Pere. Pere'den pas Alvarez. Alvarez kontrol. Şimdi orta Muhammed çıktı ama Ebenezer.
Ya Alvarez siktir git ya. Şunu almayın ya. Buna bir de 22 milyon para mı vereceğiz?
Gönderdi Enosere'ye. Teste Enosere.
Bir boka yara diyor.
Kendi gidiyor.
Ya vallahi inşallah yersiniz ya. İnşallah yersiniz ya.
Önünü açma çabasında.
Vallahi inşallah yersiniz ikiyi ya.
Çalımı attı. Amin Harit pasını verdi.
İnşallah iki de yersiniz.
Barış şut son anda Oğuz.
Allah sizin gibi takımın belasını versin. Amına kodum takımı.
Köşe vuruşu kullanacak. Rams Başakşehir. Son saniye.
Vallahi inşallah iki de yersiniz.
Amin Harit.
Vallahi billahi biz bir bok hak etmiyoruz. Adamlar hakemler eyvallah da sen de top oynamıyorsun ki anasını satayım. Sen top mu oynuyorsun? Allah sizin belanızı versin. Ne yaptın da bugün mesela?
Harit. İki oyuncu önünde Harit. Topukla denedi.
Siktir git. Kapat şu videoyu babacığım. Kapat videoyu.
Başakşehir'de maç bitti.
Allah sizin belanızı versin.
Rams Başakşehir 1, Fenerbahçe 1.
Kapat videoyu.